Renkle görünüm, koku itibariyle.
Osmaniye'de polisin şüphe üzerine durdurduğu yolcu minibüsünde yapılan aramada patlıcanla kamufle edilmiş çuval içerisinde 11 kilo 150 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kente uyuşturucu madde getirileceği bilgisi üzerine şüpheli araçlar üzerinde denetim yaptı. Denetimler sırasında şüphe üzerine durdurulan yolcu minibüsün tavan kısmında bulunan çuvallar aşağı indirildi. Çuvallarda yapılan aramalarda hassas burunlu narkotik köpeği Pars ND isimli yolcuya ait bir çuvala tepki gösterdi. Ekipler tarafından yere dökülen çuvalda üst tarafı patlıcanla kamufle edilmiş halde 11 kilo 150 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yapmak suçundan adliyeye sevk edilen şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.